Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu'yla devam ediyoruz. on iki on sekiz Haziran haftasında o bir haftalık süreçte neler bekliyor? Hazırsanız başlayalım. Kısım kısım gideceğim arkadaşlar. İlk olarak aşk hayatınızda başlıyoruz sevgili Oğlak Burçlarının. Sevgili Oğlak Burçları, bu bir haftalık süreçte önümüzdeki haftada aşk hayatınızda bir hareketlenme olacağını söyleyebilirim. Şöyle ki e, ayırarak gideceğim her kesime hitap edebilmek için. Eğer e, sorunlu bir ilişkiniz vardıysa önceden veya bir haksızlığa uğrayıp bir ayrılma sürecine girdiğiniz ve bunları hak etmediğinizi düşündüğünüz bir ilişkiniz olmuşsa geçmişte ve hatta böyle dualarınızda bir gün benim kıymetimi anlasın dediğiniz bir insan varsa bu bir haftalık süreçte bu kişiden bir adım gelebilir. Bir hareketlenme yaşayabilirsiniz. E, yeniden bir başlangıç yapmak için size geri dönebilir. Yaptığı haksızlıklar için sizden özür dileyebilir ve yeni tekrardan bir başlangıç yapmak isteyebilir bu kişi. E, o kişiden bir hareketlenme yaşayabilirsiniz bu bir haftalık süre içerisinde. Veya diğer bir e, durum şu da olabilir. Uzun zamandır e, sevgiliniz olmayabilir sevgili Oğlak Burçları. Aradığınız kişiyi bulamıyor olabilirsiniz. Kriterlerinize uymuyor olabilir size gelen insanlar. Ve hani artık ya benim ne zaman sevgilim olacak dediğiniz bir evredeyseniz e, size bir müjde olarak e, yeni bir flört başlangıcı, yeni bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. Birini tanımak isteyebilirsiniz. Bu topluluk e, ortamında karşılaşacağınız biri olabilir. Belki bu bir haftalık süreçte bir topluluğa girebilirsiniz. Düğün olabilir, bir kutlama olabilir. Belki arkadaşlarınızla yapacağınız bir plan olabilir. O ortamda karşılaşacağınız biriyle belki yeni bir şeylere başlayabilirsiniz ve sizin bu umutsuz durumunuz dağılabilir. İlişki isteğiniz karşılık bulabilir. Diğer bir durumda şunu söylemek istiyorum. Eğer sevgiliniz var ama ayrılmadınız ama zor bir süreçten geçiyorsanız, durumunuzun ne olacağı çok belli değilse, kafanızda kurcalayan ilişkiyle alakalı bir şeyler varsa, belki son zamanlarda size haksızlık ettiğini düşünüyorsanız, sizi anlamadığınızı düşünüyorsanız, yani böyle bir tip bir durumun içindeyseniz orta yolu bulabileceğinizi görüyorum. Hatta yani şöyle de söyleyebilirim, bu bir haftalık süreç içinde bazılarınız, ilişkisi olanlar bir evlilik teklifi de alabilir. Yani kötü bulutların dağılacağı gibi iyi şeyler de aniden hayatınıza girebilir. O yüzden bazı Oğlak burçları için bu bir haftalık süreçte evlilik teklifi alabilirsiniz. Bazılarınız hatta yani nişanlanabilir, sözlenebilir. Evli olanlar için de şunu söylemek istiyorum. Eğer evliliğinizin üzerinde kara bulutlar geziyorsa, evliliğinizle alakalı zor bir dönemden, yorucu bir dönemden geçiyorsanız ve kendinizi de oldukça yalnız hissediyorsanız, yalnız olmadığınızı söyleyebilirim. Etrafınızda size destek verecek çok kişi var. Ama şunu da söylemek istiyorum ki, Bu yaşadığınız zor durum bitecek. Bu bir haftalık süreç içerisinde belki size destek olan insanlarla birlikte, eşinizle, karınızla veya kocanızla bir konuşma yapabilirsiniz. Her şeyi çözüme kavuşturabilirsiniz. Kafanıza taktığınız sorunları bir bir aşacağınızı görüyorum. Güzel şeyler olacak. Biraz belki uğraşabilirsiniz bu sorunları aşmak için ama bu bir haftalık süreçte iyi gelişmeler yaşanacağını düşünüyorum. Evliliğinizdeki kara bulutlar da dağılabilir arkadaşlar. Şimdi sevgili Oğlak Burçları, bu bir haftalık süreçinde kariyerinize baktığımda öncelikle yine tek tek gidelim. Hiç işi olmayanlar için yeni bir iş kapısı açılabilir ama ya bu direkt hani bir teklif olarak gelmeyebilir. Ya bir hareketlenme olabilir. Yani mesela bir sınava hazırlanmışsınızdır. E, sınavdan örnek vereyim. Bir sınava hazırlanmışsınızdır. E, o sınavın e, atıyorum mülakatına kaldığınız haberini alabilirsiniz. E, veya işte bir şirkete başvurmuşsunuzdur. O şirketin mülakata çağrıldığınızın haberi gelmiştir. E, ve bir gelişme yaşanmıştır. Bir kadersel bir dönüşüm yaşanacaktır. Yani o durağanlık bitiyor, artık bir hareket başlıyordur. Ve siz de acaba yapabilecek miyim? E, başarabilir miyim? E, işte mülakatı geçebilir miyim? E, beni işe alırlar mı gibi biraz bir düşünceli geçebilir bu haftanız. Ama sağlam duracağınızı da görüyorum arkadaşlar. Diğer bir seçenek, bazılarınız birinden iş teklifi alabilir. Bu çok sert biri, dıştan soğuk gözüken bir insan olabilir. Evli bir erkek olabilir. İkizler, Terazi, Kova burçlarından bir erkekten bir teklif alabilirsiniz ve bir hareketlenme olabilir. Ya belki bir C V'nizi gönderebilirsiniz bir tanıdık aracılığıyla. Size referans olarak sizi bir yere koymak isteyebilir. O durumlarda bir hareketlenme olabilir. E, hali hazırda işi olanlar için de şunu söyleyebilirim. Hak ettiğiniz şeyi alacağınızı görüyorum. Yani bu bir terfi olabilir, bir zam beklentisi olabilir. Ama daha çok terfi olarak görüyorum. Zamdan daha çok terfi olarak veya bir yer değişikliği de olabilir arkadaşlar. E, o yüzden e, bu hafta içerisinde belki bir terfiyle alakalı bir durumlar yaşanabilir. Bir patronunuzdan, yine belki iş yerinde çalıştığınız birinden, İkizler, Terazi, Kova burçlarından birinden bir terfi durumu alabilirsiniz. Böyle bir teklifle gelebilir. E, belki yer değişikliği teklifiyle gelebilir. Yer değişikliği derken başka bir şehir anlamında söylemiyorum. Olduğunuz pozisyondan başka bir pozisyona ya da olduğunuz birimden başka bir birime geçiş gibi bir teklifle gelebilir. Yani kariyerinizin tamamen değişeceği bir teklif olabilir. Belki sizin uzun zamandır da beklediğiniz bir şeydir bu. E, ama düşüneceksiniz. Bu bir haftalık süreçte böyle bir hareketlenme olunca siz bir düşüneceksiniz. E, acaba yapabilir miyim? E, değiştirmeli miyim yerimi, birimimi gibi e, bir durum olabilir. Genel itibariyle bu üç duruma baktığımda sevgili Oğlak burçları için bu bir haftalık süreç içerisinde bir hareketlilik, bir değişim, bir dönüşüm gözüküyor. Ve aynı zamanda bu değişikliği de düşüneceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Şimdi sağlıksal anlamda e, Oğlak burçlarına baktığımda, şimdi arkadaşlar bunu da kısımlara ayırarak gideceğim tabii ki. Eğer bir hastalıkla mücadele ediyorsanız, yani burada olumsuz hiçbir kart gelmedi. Hepsi çok güzel.
E, tedavi arayışı içindeyseniz bir tedavi sürecine girebilirsiniz ve e, o tedaviye olumlu cevap verebilirsiniz. Artık güzel olumlu haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz bir tahlil, bir film sonucu varsa bu güzel çıkacaktır. E, biraz korksanız da kötü çıkmasından bu güzel çıkacaktır. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Bu arada sağlık sorunu yaşayacaksınız demiyorum. Eğer böyle bir durum varsa diye yoruyorum. Lütfen buraya da dikkat edin. Yani sağlık sorunu yaşayacağım diye düşünmeyin. Eğer şu anda böyle bir durum varsa, sağlık sorunu yaşayan birileri varsa aranızda bunlar güzel sonuçlanacak. Bunu gösteriyor. Onun dışında ruhsal olarak kendinizi biraz dinlemek istediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Böyle bir ortada kalmaya çalışıyorsunuz. Hatta rehberlik kartı olarak da orta yol kartı geldi. Onu da söyleyeceğim. Ama en son söyleyeceğim ki komple hepsine yorum yapabileyim. Ortada kalmaya çalıştığınız bir durum olabilir. Biraz böyle dinlenmek istiyorsunuz ama yapmanız gereken işler de vardır. O yüzden bir yanınız biraz böyle öfke dolu, biraz böyle hırçın ama bir yanınız da e, arada dengeyi sağlamaya yönelik bir durumdasınız. E, ruhsal olarak iyileşeceğiniz bir döneme girebilirsiniz dolayısıyla. Yani şifalanma çalışmaları, meditasyon çalışmalarıyla kendinizi, ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. Bol bol dua edebilirsiniz. E, belki sinirlendiğiniz konuları bir deftere yazıp ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. E, yazı yazmayı seviyorsanız böyle bir hafta geçireceğinizi görüyorum. Sağlıksal olarak güzel gelişmeler yaşayacağınız bir hafta olacak. Şimdi tavsiye kartlarımızdan biri, hemen şöyle göstereyim. Yani orta yol kartı geldi. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın kartı geldi. Ve aynı zamanda diğerini de göstereyim ve pişman olacaksın kartı geldi. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yorabiliriz. Yani bu orta yol dediğimde aslında bu. Duygularınızda bu aralar çok uçlarda yaşıyorsanız sevgili oğlaklar, e, sinirlenince çok fazla sinirleniyor, işte çok mutlu olunca çok mutlu oluyorsunuz. Yani bir dengeyi bulamıyorsanız, durumlara nasıl tepki vereceğinizi bu ara ayarlayamıyorsanız, olumsuz bir durum geldiğinde çok fazla tepki gösteriyorsanız e, orta yola gelmeniz gerektiğini söylüyor kart. Eğer bunu yapmazsanız pişman olacaksınız. Çünkü karşınızdaki insanları kırabilirsiniz ve e, gereksiz bir kırma olacağı için bir süre sonra siz de bundan etkilenebilirsiniz. Ve e, aslında şu haftalık süre içerisinde belki bunu dengeye almaya yönelik e, çalışmalar yapabilirsiniz. İşte ne bileyim bir deftere e, olumsuz duygularınızı dökebilirsiniz. Kendinizi rahatlatmak adına. E, ya da meditasyonla uğraşabilirsiniz. Rahatlama, nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Bu bir haftalık süreçte bunlara yöneleceğinizi de görüyorum. E, çünkü e, biraz böyle bir duygularınızda bir e, ani çıkışlar, ani düşüşler var ve bunun da farkındasınız. O yüzden kendinizi dengeye alacağınız bir hafta olarak görüyorum. E zaten bunu yapmazsanız da içten içe bir pişmanlık çekeceğinizi e, kart söylüyor. O yüzden bu bir haftalık süreçte olabildiğince duygularınızı frenlemeye, orta yolu bulmaya çalışın. E, kendinizi dinleyin. E, mümkünse tek kalabiliyorsanız biraz tek kalıp e, düşüncelerinize ağırlık verin. Doğayla vakit geçirebilirsiniz. Ve aynı zamanda yaşadığınız olumsuz bir durum varsa sevgili oğlaklar, bunu bir kağıda yazıp karşısına bir çözüm üretebilirsiniz yazı yazarak. E, bu da sizi rahatlatabilir. Böyle bir çalışmalar yapabilirsiniz diyor kart. Özetle Bu bir haftalık süreçte orta yolu bulmak için de kendinize zaman ayıracağınızı görüyorum. E, duygularınıza zaman ayıracağınızı görüyorum sevgili oğlaklar. Bu arada şunu söylemeyi unuttum, onu da söyleyeyim. Bu bir haftalık süreç içerisinde aşksal anlamda biri gelecek, biriyle tanışacaksınız ya da eski flörtünüz gelecek, sizi kıran biri gelecek ve tekrardan bir şeyler onarılacak de-, demiştim, söylemiştim. Bu bir haftalık süreç içerisinde ilk dört günde de yaşanabilir bu. Hızlı bir yaşanma olabilir kimileriniz için, bunu da söyleyebilirim. Umarım beğenmişsinizdir sevgili Oğlak Burçları. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.